Buradan çek. Kralı çek. Kraliçeyi çek. Beni takip edin. <laughs> Beni takip ettiğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi ki varsınız. İyi ki geldiniz. Aa, ne kadar renkli gözlüyüm. Ne kadar maviyim ve kıl şey saçlıyım. <laughs> Beni daha çok takip ederseniz yaş mama alabilirim kendime. <laughs> Yaş mama için kanalı takip etmeyi, bana her yerden abone olmayı. Aa, kapattı. Dur lan. İpne. <laughs> OBS kapandı. Dur lan, kapıyı aklımı aldı kedi. Durun arkadaşlar, durun. Oğlum kedi neye bastın lan? Bunu tam ekrana nasıl aldın sen?
Kameracı, yanlış yere çekiyorsun. Burayı çek. Kralı çek, çek, kraliçe buradan çek. Var mı güzel bizden tek?
Ortaklarımı çapulcuları
Çekme, çekme.